Mücadele başladı.
PES FIFA Global iki takıma da başarılar diler. İyi seyirler.
Zamanında müdahale. Sadık Çitpınar forvet hattına doğru. Fred. Nilson Semedo. Uzun bir top şimdi. Amrabat. Fred. Kayembe. Bir pas. Top kalecinin. Lucas Rodriguez. Tehlikeli olabilir. Önceden sezdi tehlikeyi, tam zamanında girdi araya. Uzunca bir pas. Nesyri. Sağ kanada bir pas. Şimdi İrfan Can. Nilson Semedo. Orada bir omuz müdahalesi. İkili mücadeleyi kaybetti. Topu el değiştirdi. Ve bir kontra atak şansı şimdi.
Hızlı çoğalabilirlerse tehlikeli olabilir.
İleri uzattı. Boşluğu iyi gördü. Aktardı pası.
Güzel gördü.
Şimdi İrfan Can Kahveci. O noktada iyi sürükledi. Taraftarlar heyecanlı. Gol istiyorlar. Gol bekliyorlar takımlarından. Topun geçmesine izin vermedi orada. Köşe vuruşu kullanılacak. Amrabat. Zazimanski. Kayembe. Top kontrolü güzel. Şans arıyorlar. Şimdi kaleye vurdu. Güzel, önünde kaldı top. Ve gol! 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 Top filelerle buluşuyor. Gol geliyor değerli futbol severler. Tribünlerde sevinç var. Gol anını yaşıyoruz şimdi. Fenerbahçe golü buluyor. Aradığı golü buldu Sarı lacivertliler. Büyük coşku var tribünlerde. Teknik kafile de golü kutluyor. Sarı Kanaryalar golü buldu. Pozisyonu çok iyi takip etti. Ve ayağına gelen bu fırsatı çok iyi değerlendirerek golü yazmayı başardı. Fenerbahçe ilk golü buluyor ve bu golle birlikte skor bir sıfır şimdi. Çağlar ileri uzattı pasını. İkili mücadeleyi kazandı orada. Forvet hattına derinlemesine. İyi karşıladı rakibini. Fred.
Nübel. Kademe geri döndü, yerleşti bu arada. Topu uzak noktaya gönderiyor, tehlikeyi savuşturdu. Öne doğru. Kanada döndü şimdi. Uzun oynadı. Szymanski. Fred. Top hedefi buldu. Kritik pozisyon. İleri oynadı. Barak. Sağ boşluğu görüyor şimdi. Fred ikili mücadelede faul yapıyor o noktada ve karar serbest vuruş. Hızlıca kesti topu. Barak. Dengesini kaybedince topu da kaybetti.
Ne oldu ona orada ya?
Topu taşıyor. Amrabat. Şut şansı. Karambol var. Pozisyonu önlüyor. İleri doğru uzun bir pas. Müdahale zamanında. Öne oynadı. Topu kontrollü bir şekilde uzaklaştırıyor şimdi. Cafu. Boşluğu iyi gördü. Çok kritik bir zamanlamayla kesti topu. Sağ kanada bir pas. Ve İrfan Can. İrfan Can Kahveci bu mücadelede bir de golü var şu ana kadar. Şimdi pasını aktarıyor. Şimdi bir karşı atak şansı.
Tehlikeli olabilir.
Evet hocam. Şimdi Aytaç Kara. Tehlikeli olabilir. Geçit vermedi orada. Riske girmedi, topu uzaklaştırdı. Çalan düdük ilk kırk beş dakikayı sona erdiriyor. Evet. Evet, ilk yarıda tek gol var. Heyecanlı bir maç oluyor. İkinci yarıda bu heyecanın devam etmesini diliyoruz. Ve ikinci yarı başlıyor. Evet sevgili izleyiciler, bu arada her iki takımda da bazı oyuncular koronavirüs testlerinin pozitif çıkması sonucu kadrodan çıkartılmıştı, hatırlayacaksınız. Kale önüne doğru fakat top dışarıda, korner. Kasımpaşa oyuncu değişikliği için hakemin işaretini bekliyordu. Evet, şimdi değişiklik gerçekleşiyor. Kesti pası orada.
İyi müdahale.
Evet. Şimdilik tehlike savuşturuldu.
Çizgide bir hareketlilik vardı. Evet, şimdi oyuncu değişikliği yapılıyor.
Taze kan lazımdı oyuna. Güzel hamle.
yüzde yüz katılıyorum hocam size. Bakalım bu hamleden sonra mücadelenin akışı ne yönde olacak? İrfan Can Kahveci şimdi oyuncu değişikliğini gerçekleştiriyor. Maça damga vuran isimlerden biri çık. Bir şut! Boşluğu gördü. Atağın yönü değişti şimdi. Cafu. Kaleye doğru. Kaleci de. Kasımpaşa tekrar köşe vuruşu kullanacak şimdi. En-Nesyri sağdan etkili atak. İyi sürükledi orada. Nesyri. Orta alanda karambol şans arıyorlar. Oldukça kritik bir müdahale geliyor o noktada.
Çok kritik müdahaleydi.
Çok hocam çok çok kritik. Asensio. Asensio. Gol! Gol! Gol oldu. Tribünler ayakta, tribünler coşkulu. Gol geldi. Bu gol aynı zamanda rakibin de umutlarını körelten bir gol oluyor desek yanlış olmaz. Yine yaptı yapacağını. Ben buradayım diyor. Oyuna az önce girmişti, hatırlayacaksınız. Mutluluğu gözlerinden okunuyor. Hocasıyla paylaşıyor mutluluğunu. Gerçekten özel bir an.
Çok özel bir an tabii bu. Güzel, önemli bir gol attı.
Bakalım kalan dakikalar neler getirecek. Fenerbahçe iki farklı üstünlük yakaladı. Oldukça rahatladı. Ortaya doğru bir ara pası. En-Nesyri. Kritik bir müdahale o noktada. Aytaç Kara ileri uzattı topu. Gördü ve aktardı şimdi pasını. Asensio. Şut şansı. İstediği gibi vuramıyor. Fırsatı değerlendiremiyor.
İyi düşünmüştü ama olmadı.
Amrabat. Nesiri. Pozisyon arıyor. Şimdi kaleye vurdu. Bir şut şansı da. Gol! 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 Ama hevesi kursağında kalıyor. Gol geçersiz, offside. Pozisyon offside. Bir taraf hayal kırıklığı yaşarken diğer taraf rahat bir nefes aldı tabiri caizse. Uzun bir vuruş kaleciden. İleri uzattı. Asensio aşırtma bir pas gönderdi. Topu kime gönderecek? Kesti içeri, bir kafa. En-Nesyri offside'a yakalanıyor o noktada. Yardımcı hakemin gözünden kaçmadı ve bayrak kalktı.
Kaçmaz tabii. Doğru karar.
Evet hocam. Kaleciden üçüncü bölgeye doğru uzun bir top. Tam uzaklaştıramadı topu. İyi sürükledi orada. Savunmaları yerinde. Sadık Çiftpınar geçmesine izin vermedi. İçeride top bekleyen isimler var. Ve Aytaç. Boşta kaldı top. Kayembe. Kasımpaşa. İsabetli pas. Topu istediği gibi aktaramadı o noktada. Sadık Çiftpınar. Sadık Çiftpınar ileri doğru oynuyor. Uzun bir top ama nereye? Şimdi pasını aktarıyor. Zazimanski. Skriniar. Skriniar şimdi pasını aktarıyor. Topla etkili. Birisi sonuç verdi, top el değiştirdi. Çekişmeli bir mücadele izliyoruz. İyi karşılıyor orada. Skriniar. Skriniar ileri oynuyor. Claudio Winck. İleri doğru uzun bir pas. Müdahale zamanında. Kayembe. Topu ileri bölgeye uzattı. Ve faul, serbest vuruş kullanılacak. Fenerbahçe bir oyuncu değişikliğine gidiyor şimdi.
Bu dakikalarda oyundan düşmüştü zaten. Güzel düşünce.
Size katılıyorum hocam. Kesinlikle bence de yerinde bir hamle.
İstediği noktaya gönderemiyor topu. Forvet hattına derinlemesine. Nesyri. Şut şansı. Ve top ağlara gidiyor. Gol! Gol geliyor. Tribünler ayakta. Gol geldi. Top filelerle buluştu. Büyük coşku var. Hakem pozisyonun tamamlanmasını bekledi o noktada. Düdük geldi ve offside. Hakem hayır diyor. Gol geçersiz diyor. Daha öncesinde kalkan bir bayrak var orada. Evet, offside. Bengard. İleri oynadı. En-Nesyri. Atak etkili. Nesyri. Asensio. Asensio'nun ortası. Şut şansı. Ve gol! Gol, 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 gol. Bu gol rakibin fişini çeken bir gol diyebiliriz. Atılan bu golle birlikte rakibin direnci oldukça düşecek kuşkusuz. Oldukça rahatlıyorlar bu golle birlikte. Orada ilk pozisyonda topu tam uzaklaştıramayınca gol de kaçınılmaz oldu değerli izleyiciler. Fenerbahçe hakem kontrol etti saatini ve son düdük geliyor. Maç bitiyor. Fenerbahçe göze hoş gelen güzel bir oyun sergiledi bugün. Her şey istedikleri gibi oldu. Rakip takımın formasyonlarına iyi çalışmışlar belli ki. Bunu bugün çok rahat gördük sahada. Maçın başından beri topu iyi kullandılar ve çok temiz bir galibiyet aldıklarını söylesek yanlış olmaz.